Ben Mustafa.
Bugün sizinle hani oyun olarak kutudan ne çıkacak? Biz bunu Oha Diyorum kanalından öğrendik. Çok eğlenceli bir şey olduğunu zannettik ve biz de bugün onu deneyeceğiz.
Evet, şimdi buradan rastgele şeyler var. Mesela iyi olan da var, kötü olan da, üzerinde de sayılı, Sayılı acı biber de var.
Ay, acı biber.
Buradan da bu şeylerin üstünde yazmayan bazı rakamlar da var. Onları çekince de bir tane şamar atıyoruz. İlk kim başlasın?
Ben başlayayım.
Taş, taş kağıt makasla bilmiyorum.
Taş.
İlk ben çekiyorum. Şöyle güzel bir şey. Elimde.
10.
10.
10.
10 geldi. Dur.
Burada.
10.
10, evet.
Bu mu?
Ay çok. Ha, altıymış bu.
Bu. Bir tane rulo pasta geldi.
Ay gitti. Gitti gitti gitti. Olsun ya, güzel şeyler de var.
Hadi devam edelim.
Ben. Çek şunu.
Ha, çektim bunu, al bunu.
7.
7. Göster. Acı biber.
İlk şeyden kötü çıktı.
Acı biber.
Bir alırım.
Tamam, bir al zaten. Öyle değil, böyle eline batıracağım.
Suyu şöyle getireyim.
Eline öyle değil, öyle. He, he. Biraz batır yo.
Ya hayır.
Biraz batır. Ne, hayır öyle değil. Eline tükür, eline he. Tamam. Şimdi hadi.
Ah!
Tüküremezsin.
Mis mis.
Hı hı.
Şunu ben de uzaklaştırayım. İlk şeyden kötü geldi. Ağzım hala yanıyor.
Ben çekiyorum şimdi.
Ay yine lütfen ya lütfen.
Bir.
Bir.
Ay çürük.
<laughs> Salatalık çıktı. Al.
Çürük salatalık.
Bakayım. Aa, cezasını gördüm.
Çok kötü ya.
İlk önce ona at ağzına.
Şey, ondan öncekinin tadı iyidir.
Aa, acı biber öyle gülmekle neymiş gördün cezanı.
Bir dakika, ben çıkacağım.
Hadi bir tane. Elini aldığını bırakma. Öyle şey. Yok, al bunu. Al elini aldığını. 2.
2. Anne.
3 bu.
Ay,
Al iki.
ya. Bir ısırık alacağım.
Hayır.
Hepsini yemem.
Zaten hepsi birisi. Ya o ne ya, hiç almadım. Şimdi atalım. Poşetini. Hadi be, şu top kekte gözüm kaldı.
Aldın ya bir tane.
6.
Bismillah geldi ya.
Top kek, vallahi top kek.
Biraz da bana verebilir misin? Biraz da bana ver lütfen.
Allah hiç umurumda değil. Al hadi. Al hadi. Al. O da kardeşimsin.
Hmm.
Hı? Hı?
8.
Yok, tamam.
Hayır. Ya. 8 boş muydu? Var mısın şunu? Ne çıktı? Ne çıktı? 3. 3 10.
Bir tane kalmıştı.
Ya ne kadar şanslısın ya. İlk şeyden beri.
Bütün güzel şeyleri toplayarak rekor kırdım.
Ben seçiyorum. Onu şunu da
Hepsi de tokat liraya. 3 tane.
Hayır, ben vereceğim. Gel bakalım.
Hayır. <laughs> Mal tamam, bu şarkı ben vuracağım.
Ben de sırayla çektim bu.
<laughs> Yavaş vuruyorum, yavaş vuruyorum, yavaş.
Başka var mı?
Yok. Bitti. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.